Aynı saflarda savaş veren bir grubu burada bulundurmaktan mutluluk duyar. Bu uğurda hiçbir şeyi esirgemeden maddi manevi her türlü yardımlarda bulunan e, doçent doktorumuz Sayın Mansur Beyazyürek'e sözü vermek istiyorum. Teşekkür ederim.
Kurucuyla benim <clears throat> yaklaşık on bir yıldır Tanışıklığım var şöyle ki, uyuşturucu kullananlarla daha çok tabii hekim olarak. On bir yıldır ben bu işin tedavisiyle uğraşan bir hekimim. Bana gelen insanlar, olayın en uç noktasındaki insanlar. Artık hakikaten çok fazla bir şeyin yapılamadığı dönemde geliyorlar. Ve de çok üzülerek söylüyorum, tedavi girişimlerinin çoğu da başarısızlıkla sonuçlanıyor. Tekrar tekrar tedavi gerektiriyor. Son birkaç yıl içinde tedavide çok olumlu adımlar atılmasına rağmen bütün dünya ülkeleri bu olayın tedaviden çok önlenmesine yönelik politikalar oluşturmaya çalışıyorlar. Evet, on bir yıl dedim, az bir zaman değil. Bu kadar süre içinde binlerce hastam oldu. Ama hep tedaviden daha çok, tedaviyle uğraşan bir hekim olarak tedaviden daha çok bu konunun eğitilmesi yönünde mesajlarım olmuştur. Gerek bakanlıklara, gerek de işte şimdi şurada oluşum da zaten bunun bir göstergesi. Çok sevgili narkotikçi arkadaşımla da, bilmiyorum artık sayısını ben de unuttum. Herhalde otuzun üzerinde bir panelde. Geçen cumartesi, şimdi biraz önce onu konuşuyorduk. Eczacılara yönelik bir eğitim panelinde beraberdik. Bu cumartesi sizlerle beraberiz. Bizler mesleğimizin profesyonelleri olarak birer konuşmacı olmanın ötesinde insanlarız. Ben şu anda hastalarımla olmak durumundayım. Belki Ali Bey bir baskında olmak durumundaydı narkotikçi olarak ama şu anda biz inanıyoruz ki bu işe hakikaten gönül veren insanlar, bu işin eğitimi çok önemli. Biraz sonra değineceğim. Neden sanatçı, neden yapımcı, neden basın? Burada basın da var. Yani hepimizin bu konuda kendimize düşen çok ciddi görevleri olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Evet, bağımlılık diyoruz, uyuşturucu diyoruz. İşte biraz önce çok güzel arkadaşlar, hakikaten çok takdir ettim böyle, acaba gerçekten kullanıyorlar mı <laughs> diye içimden böyle düşündüm. E, tabii sanatçının e, başarısı bu. E, biraz önce e, çok ürkütücü videoyu da izlediniz. E, bunlar her gün, hemen hemen her gün karşılaştığım e, tablolar. Ve insanız, e, nasıl etkilendiğimizin takdirini size bırakıyorum. Evet, e, nedir bu bağımlılık, uyuşturucular diyoruz? Nedir bunlar? E, hep e, genç insanlarda, özellikle on iki yirmi yaş grubu insanlarda e, bu konuya büyük bir merak var. Bu bir gerçek. E, tanıdığım o binlerce hastaya e, sorduğum sorulardan bir tanesi de buydu.
Peki ne düşünüyordum? Çok farklı bir şey düşünüyordum. Böyle sanki beni Tanrı'ya ulaştıracak, cennete götürecek bir şeyler düşünüyordum. Yani uyuşturucu kullanan insan buna başlamadan önce bir mistik anlam veriyor. Böyle bir kutsal anlam veriyor ve onun için erişilmez bir dünyaya götüreceğini zannediyor. Gerçeği görmesi gerekir genç insanın. Burada genç bir dolu arkadaşım var zannediyorum. Biz karanlığı göremiyoruz ama biraz önce de gördüm. O zaman ne yapmalı? Tedavi diyoruz, işin son noktası ve hakikaten çok zor. Çoğu da başarısızlıkla sonuçlanıyor. O zaman gençlere yönelik, özellikle risk grubu gençlere yönelik, on iki yirmi yaş grubuna yönelik eğitim şart. Genç insanlar bunları bilmeli. Biraz önce gördüğünüz videodaki görüntülerden haberdar olmalı. Ne olduğunu bilmiyordum. İlk kullandığım maddenin ne olduğunu bilmiyordum. Arkadaşımın etkisiyle kullandım. Bak bir sıkıntım vardı. Bunu bir çekersen, biraz önce sigara içildiği gibi hiçbir şeyin kalmaz dedi ve hakikaten hiçbir şey hissetmedim. Aa, güzel bir şey dedim herhalde. Bunun bir balayı dönemi var hakikaten. Ondan sonra iki üç seferden sonra ki eroinde bir kereden sonra dahi oluyor. Artık sadece hayatını o maddesiz yapamamak için geçiriyor. Bu bir gerçek, realite. Yani burada bir e, e, tiyatro gösterisi gibi bir şey değil bu. Bunların hepsi realite. Bunu göstermek lazım genç insanlara. Hakikaten bu riski taşıyan insanlara. Ama bunları gösterirken de bir başkasının, bir başka gruplarında eğitilmesi gerekiyor. Kimlerin? Eğitimcilerin eğitilmesi gerekiyor. Çok üzülerek söylüyorum. Eğitimciler bu konuda yeterli bilgiye e, donatılmış değiller. Uyuşturucu kullanan e, bir öğrenciye e, öğretmenin bakışı kötü bir öğrenci olmaktan öte hiçbir şey değil. Bu, bu düşüncelerin değişmesi şart. Bu insanların dışlandığı sürece uyuşturucu sorunu çok daha fazla büyüyecek. Evet, eğitimcilerin eğitilmesi dedim. Daha da önemlisi, eğitimcilerden önce çocuklarımızın karşılaştığı kimler? Anne babaların eğitilmesi. Birçok aile biliyorum. Birkaç gün önce muayenehanemde bir anne çocuğun uyuşturucu kullandığını yüz yüze geldiğim zaman başka çocuğum olmasa ölü, intihar ederdim daha iyiydi. Şimdi düşünün ki çocuğuna verdiği mesaja bakın. Çocuk da annemi ben öldürecek kadar kötü bir şey yaptım diyor. Ve artık o çocuğun düştüğü ızdırabı düşünün. O ızdıraptan çıkması için de yine de çaba olarak uyuşturucuya sarılacaktır.